Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeniden CP Tron'la karşınızdayım. Bugün ödeme kanıtlı video yapacağım. Hemen login kısmına basalım. Şöyle sisteme girişimizi yapalım dostlar. Kullanıcı adı şifre şeklinde girişinizi yapıyorsunuz. Hemen şöyle login'e basıyoruz. Bakın, burada login kısmı var. Evet, uygulama içerisine girişimizi sağladık. Görmüş olduğunuz üzere 30 tronluk bir şu anda birikimimiz var. Hemen bunu çekeceğim. Withdraw bastım. Hemen geleceğim buraya. Tron adresimi yapıştıracağım. Şöyle bakalım. Cüzdan adresimiz burada. Tron adresimiz buraya. 30.49 yazdık. Next kısmına basıyoruz. Your withdraw request has been received. Your payment will be sent automatically shortly dedi. Zaten kısa bir süre içinde de hesabımıza ödeme yapılıyor dostlar. Onu da söylemiş olayım. Yani zaten ödemeler otomatik olduğu için dediğim gibi kısa bir sürede ödemesini yapıyor uygulama. Zaten bizden de düşüşü gerçekleşti hesabımızdan. Bir 2-3 dakika sonra maksimum hesabımıza ulaşır. Hesabımızı buradan görüntüleyebiliyoruz. İşte toplam yatırım, toplam çekimlerimiz burada gözüküyor. Telegram grubuna buradan, Telegram haber kısmına buradan ulaşabilirsiniz. Burada işte anlık olarak kazançlarınızı vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Burada CPU mining'i başlatarak günlük olarak 1200 işlemden rastgele Tron bakiyesi kazanabiliyorsunuz. Burada işte YouTube bonus kısmı var. YouTube bonus kısmında da verilen şartları yerine getirdiğiniz zaman, buraya video linkini attığınız zaman her izleme başına belli miktarda Tron kazanıyorsunuz. Bu getirdiğiniz istatistiklere bağlı tamamen. Burada da yine toplam yatırım, toplam çekimler gözüküyor. İşte birinci günde olduğundan bahsediyor sistem. 364 toplam üye var sistem içerisinde. Burada işte son yapılan işlemleri görebiliyorsunuz. Dediğim gibi buradan Withdraw History kısmına geldiğiniz zaman da şu anda görmüş olduğunuz üzere in process olarak gözüküyor. Bana 29.88 Tron şeklinde ödeme yollanacak. Çünkü %2'lik bir fee ücreti alıyor dediğim gibi. 2-3 dakika içerisinde de ödemenin gerçekleştiğinden bahsediyor. Burada herhangi bir sıkıntı yaşadığınız zaman da sistemin yardım hattıyla da iletişime geçebilirsiniz. Ben hemen şimdi videoyu durduruyorum. Ödeme geldiğinde tekrardan geleceğim. Evet dostlar, ödememiz geldi. Ben videoyu kapattıktan bir yaklaşık 2 dakika sonra ödeme hesabımıza ulaştı. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistem güzel bir şekilde ödemelerini yapıyor. Şöyle TronScan kısmına bastığımız zaman da zaten Tax ID'si ile birlikte ödeme yapılan adres burada gözüküyor. Herhangi bir sıkıntı yok dostlar. Sistem güzel bir şekilde ödemesini sağlıyor. Bilginiz olsun. Dediğim gibi yatırımlar deposit kısmından yapılıyor. Günlük %6 kazanıyorsunuz 30 gün boyunca. Tek kabul ettikleri coin Tron. Buradan yatıracağınız tutarı yazıp Add New diyorsunuz. Eğer sistemde biriken bakiyenizi geri yatırmak istiyorsanız Reinvest kısmına basmanız gerekiyor. Buradan Add New kısmına basıyorsunuz. Ardından size verdiği adresi kopyalıyorsunuz. Bu adrese yatırmanızı yapıyorsunuz. Otomatik olarak hesabınıza yatırım tanımlanıyor zaten onun sonrasında.
Dediğim gibi sistem bu şekilde. Açıklama kısmından sizler de ulaşım sağlayabilirsiniz. Ve burada zaten son aktiviteleri vesaire de görebiliyorsunuz, işte son çekimleri. Bakın burada yapılan çekimlerin hepsi gözüküyor. Burada da yine istatistikler gecikmeli bir şekilde gözükse de yine de hani uzun bir süre sonra tekrardan burası yenileniyor. Yavaş yavaş artıyor burada toplam yatırımlar, çekimler. Son aktiviteler dediğim gibi burada gözüküyor. Benden sonra bakın bir yatırım gelmiş, çekimler gelmiş vesaire. Hepsi burada gözüküyor. Videomuz bu şekildeydi. Açıklama kısmından dediğim gibi ulaşabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu videoda dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür uygulamalarda veya projelerde para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü size her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.